Merhaba, bugün sizlerle birlikte Everest S C H D sıfır üç bin seksen p webcam'ini inceleyeceğiz. Bu videoda neler olacak? Kutu açılışı, az da olsa birkaç tane teknik özelliklerinden bahsedip ardından bilgisayara bağlayıp hem görüntü testini hem de dahili mikrofonu olduğu için de mikrofon testini gerçekleştireceğiz. Bu kamerayı alırken çok araştırdım. Özellikle bu pandemi dolayısıyla evden dersler işlendiği için oldukça gerekliydi benim için. Bu bin seksen p kamerayı aslında çok fazla araştırdım. Böyle birkaç tane sitede araştırdım bin seksen p webcam kameralarını. Fakat en pahalısı mesela Logitech'lerden falan en azından bin liradan başlıyordu en az düzeyde. Fakat bu iki yüz yirmi T L civarında aldım. Bunu da bu arada iki yüz ile iki yüz elli T L civarında internette bulabilirsiniz. Birkaç tane farklı satıcı var fakat her gün üzerine koyuyor fiyatı. Ben bunu iki yüz yirmi liraya aldım ama şu an baktığımda iki yüz otuz beş liraydı. Sürekli artan bir fiyatı var bunun. Şimdi öncelikle bir kutunun ön yüzeylerinden birkaç tane yüzeyinden bakıp ardından da kutumuzu açalım. Şimdi webcam yazıyor. Gördüğünüz gibi bin seksen p U S B kamera diyor. Burada birkaç tane özelliklerinden bahsetmiş. Everest'e diyor, webcam diyor. Şöyle de yakın kamerama da göstermek istiyorum. Şöyle Everest yazıyor, bin seksen p U S B kamera yazıyor. Zaten tak çalıştır bir kamera olduğunu söylüyorlardı. Bakalım gerçekten de öyle mi? İçinde dahili mikrofonu olduğunu söylüyor. iki megapiksellik bir sensörü, yani bir kamerası olduğunu söylüyor. Yüzeyler için bağlanabilir olduğunu söylüyor. Yani iki tane klips gibi düşünün. Bir tane tripodu geliyor diyor. Bu tripod mevzusuna gelecek olursak bazen tripod içinden çıkmıyormuş. O yüzden bazı satıcılarla konuşmanızı tavsiye ederim ki bazılarının içinde tripod çıkmıyormuş. Included tripod diyor. Webcam bin seksen p U S B kamera dedik. Hemen bu tarafa çeviriyorum. Bu tarafında da İngilizce, Türkçe, işte birkaç farklı dilde yazmış. İşte Full H D, yani burada birkaç tane teknik özelliklerine bahsetmiş fakat biz bunları zaten değineceğiz. Arkasına baktığım zaman tekrardan birkaç tane özelliklerin aynısını sıralamışlar. Şöyle bu sefer de böyle bir açıda göstereyim. Bu aynı yüzeyde. Üst tarafında da webcam Everest yazıyor. Bu arada bu kutu neden böyle geldi soracak olursanız kargo yüzünden böyle olmuş. Yani ben özellikle dış ambalajını açarken oldukça dikkatli davrandım fakat gerçekten de kargolama berbat, yani onu size söyleyebilirim. Böyle yakın kamerada hatta şuraları böyle bildiğiniz yırtılmış, yani şöyle göstermek istiyorum. Kargolama çok kötüydü. Onu baştan söyleyeyim fakat içine bakacağız. Şimdi Everest'in üst kutusunu açıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi üst kutusu mahvolmuş durumda kargolaması sırasında. Şöyle şurada bir tane kapağı oluyor. Bu kapağı kaldırdıktan sonra şöyle çekiyoruz. İki tane şey var. Bir tanesi tripod. Tripodumu şöyle göstermek istiyorum. Yani gerçekten de hani fiyatına göre bir tripod, onu size söyleyebilirim.
Okey, bunu kenara kaldırıyorum. Poşetini geçtim ve kameramızın kendisi çıkıyor burada. O da poşet içinde geliyor ve bir tane de şöyle garanti belgesi ve kullanım kılavuzu var. Tak çalıştır olduğu için bunlara hiçbir şekilde gerek yok. Direkt takıp çalıştıracaksınız. Kutumuzun içerisinde başka bir şey yok. Bunu kenara kaldırıyorum. Ardından da burada naylonun içinde web kameramız geliyor. Şunu da şöyle çıkartalım. Çıkarttıktan sonra şunu da kenara koydum. Ve web kameramız oldukça da ağır bu arada. Hiç de hafif değil ve kendisi karşımıza geliyor. Şöyle yakın kamerayı da göstereyim. Üst tarafında Everest yazıyor ve şöyle de klibi var. Bunları değineceğiz. Şimdi şu tripoda bir bakmak istiyorum. Kameramı bir kenara koyayım. Bu tripodu açıkçası laneten bir tripod. Hani olmasa da olur ama yine de masada durabilmesi için ve oldukça da zor açılıyor. Hiç de ahtapot tripodlara benzemiyor benim kullandığım tripodlara. Gerçekten de zar zor açılsa da girebiliyor. Önemli olan şöyle bir şey var. Bu tripodun girişleri büyük tripodlara da uyduğu için bakın burada altında tripod girişi var. Bu, bu kamera için, en azından bu düzeyde bir kamera için oldukça önemli bir detay. O kameralarda şu giriş yok. Büyük tripodlara ayağını oturtturmak istiyorsanız. Burada dediğim gibi şöyle bir tane bağlantı ışığı gibi bir şey yanacak burada. Burada da açma kapama yandığını yazıyor. Burada da bir tane jelatin var. Şu jelatini de sökelim hazır buradayken. Şöyle açalım. Hop, söküldü. Bunu da kenara koyuyorum. Ön jelatini böyle. Dahili mikrofonun herhalde girişi şuradan. Şunu da şöyle göstermek istiyorum. Aynı zamanda şu bir tripoda bağlamak istiyorum. Ya gerçekten bu buna kolayca giriliyor mu diye şöyle bir... Hmm, gerçekten de kolay giriyor bu arada. Gerçekten kameramız bu şekilde. Tripodlu bir şekilde. Ama aynı zamanda bilgisayarda tabii takılabiliyor. Onu da göstereceğim. Gerçekten tripod, Allah korusun bir tripod yani bu ne ya? Evet, tripodu bayağı dandik ama olsun. Yine de iş görüyor işte. Havada tutuyor mu? Tutuyor şöyle. Şimdi teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Birkaç tane teknik özelliklerine. Zaten çok bir şey yok. iki yüz yirmi liralık bir şeyinden ne beklersiniz? Full H D bin seksen p çözünürlükte diyor. iki megapiksel kameramız var diyor. İşte Skype ve diğer görüntülü arama yazılımlarıyla çalışır diyor. Dahili mikrofonu var diyor. Herhangi bir P C ile kullanın. Yani direkt tak çalıştır var diyor. Özellikle driver'ını soracak olursanız arayüzüne bir renk atabilir miyim? İşte yedi yüz yirmi p çekebilir miyim gibi şeyler düşünürseniz yok. Driver yok kesinlikle. Direkt tak çalıştır bir kamera. Aynı zamanda U S B ile girişi var. Zaten U S B girişi var. Type-C, Type-B değil, direkt U S B girişi var. iki megapiksel dediğim gibi. Best range diye bir şey var. Çünkü bu oldukça geniş açıda çekiyor. Geniş açının şöyle bir dezavantajı var fakat yani birazcık balık gözü efekti gibi bir şey oluyor. Eğer uzaktan çekerseniz balık gözü efekti gibi oluyor. Yanlarına böyle ovalleştiriyor. O yüzden de en iyi çekim bir buçuk ile beş metre arasında. Bu arada otuz F P S kaydediyor. altmış F P S değil. Tabii ki de altmış F P S bekleyemeyiz. beş metrelik uzaklık var diyor. Bu arada yüz tanıma özelliği yok. Yani Windows Hello'yu falan kullanamazsınız. Yüz tanıma özelliği yok. Şimdilik diyebileceklerim bu kadar. Bunu bir de bir bilgisayara bağlayalım. Ardından bakalım neler oluyor. Şu anda hem sesimi hem de görüntümü webcam üzerinden kaydediyorum. Tripodun yamukluğuna bakmayın. Gerçekten tripodu çok kötü bir tripod. Hani baya baya lanetayin koyulmuş bir tripod. Fakat görüntüm aynı bu şekilde ve oldukça yakında. Yani aramda yaklaşık bir metre bir otuz santim var ya da yok civarında. Hani gerçekten de yakınlık olarak birazcık balık gözü efekti olmasına rağmen gene de bayağı Geniş açılı, onu söyleyebilirim. Gerçekten de ses kalitesi oldukça kötü. Hatta berbat denilebilir düzeyde ama kimin ihtiyacı var bir kamerada mikrofona zaten ayrıyetten dahili olmayan farklı bir tane mikrofon kullanmak zorundasınız. Şimdi bu mikrofona geri dönüyorum. Görüntüme de bakıyorum aynı zamanda. Burada hiçbir ışık yok. Bütün softbox'ları kapattım önümdeki. O yüzden şu an gayet doğal bir ışıkta. Sadece şurada perdenin arkasından bir ışık geliyor. Onun dışında da gayet temiz bir görüntü olduğunu söyleyebilirim. Böyle pikselleşmeler en azından saçlarımda falan olsa bile yine de gayet temiz bir görüntü verdiğini söyleyebilirim. Özellikle bu fiyata göre. bin seksen p mi bin seksen p, otuz F P S mi otuz F P S, yani iki yüz elli T L için gerçekten özellikle de sadece canlı dersler için, yani amatör kullanıcılar için oldukça da kafi bir web kamerası. Bunun artık kıyasını siz yaparsınız. Çünkü görüntüyü şu an görüyorsunuz, mikrofonu da gördünüz. Alınır mı alınmaz mı size kalmış. Çünkü iki yüz, iki yüz ile iki yüz elli T L arasında değişen bir şey ki günden güne fiyatı artan bir kamera. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bütün yorumlarınızı da yorumlar kısmında bekliyorum. Yorumların hepsini tek tek cevaplayacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.